Bugün REEMBEY ile birlikte bit pazarına gideceğiz. Neyse yavaştan çantayı toplayalım dedik. Yavaştan çantayı toplayalım o zaman. Aç kapıyı vezirden başı geliyorum. Geliyorum. On my way. Bir saniye REEMBEY. Yalnız REEMBEY bunun çekecek mi ya? Bunun herhalde çekmeyecek şeyi. Buraya koy. REEMBEY. AS.
Ne yaptın?
Günaydın REEMBEY.
Günaydın canım, nasılsın?
Eyvallah.
Senin neren ağrıyor ya gene?
Her yerim ağrıyor gene ya.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi. REEMBEY ne yaptın?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Merhaba.
Hoş geldin. Ben de hazırlanıyordum. Gördüğün gibi hazırım zaten. Amına koyayım.
Hadi gidelim. Hadi devam.
Hadi tamam.
İzmir'de nasıl D vitamini eksikliğim var? Dışarıya hiç çıkmıyorum.
Bütün gün R6 oynuyor amına koyayım.
Geceleri R6 oynuyorum.
Ha, sabah da uyanamadım ya. Bugün spor yok ya gibi.
Arda ben 4'te uyandım da kahvaltıyı yeni yapıyorum.
Ben 7.30'da uyandım, 8'de yayın açacağım.
Gelmesem olur mu?
Mal oğlu mal ya.
Amına koyayım, bu da ötüyor. Bir tane performans krem bulun alalım amına koyayım. Merak ettim, deneyeceğim.
Oğlum dayı çok yüksek sesi ya.
Tövbe estağfurullah. Evet, çalışıyor mudur burası? Kaç oran veriyorsun?
Paran var mı? Bozuk paran 8 lira.
Bozukla 1 lira 1 lira mı?
1 lira 1 liradır. Bir bas. Aa dur, kartta oluyor herhalde.
1 lira 1 lira 8 liram yoktur ya. Kart mı bu? İzmir'in kart galiba bu ya.
Var mı İzmir kart yanında?
Var var var.
Benim de var.
İçinde hem de 500 lira var.
Çok.
Basıyorum REEMBEY.
Bas bakayım. Göstereceksin mi nasıl işediğini?
Oh my god. Abi nasıl işlediğimi göstermeyeceğim. Shit. Pansın.
Ya kapanmazsa artık bundan sonra. Bir düğme müğme bir şey vardır belki. Ya ilk insan mısın? Zorlamasana. <laughs> Gerizekalı. Kapanıyor işte kendi. Dayı mikrofonu niye kapamadın?
İhtiyaç duymadım.
Ellerin?
Yıkamadım.
Kusacağım şimdi.
Eldivenleri çıkarmadın mı?
Çıkarmadım.
Bu yalnızlık benden geliyor.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Bir çek edelim, çek edelim.
Abi atma. <laughs> Atma o zımertini denize. Geri alamazsın.
<laughs> Bence çok kötü durumda değil.
Şurada bir köpek öldüren var. Şurada iki tane köpek öldüren. Üç tane var. Oha bir sürü var oğlum. Birisi direkt kasayla dökmüş buraya.
Ama tabii bu bir de suyun üstü. Altı nasıl acaba? Çok kötü durumda değil dayı.
Tabii çok kötü durumda değil REEMBEY.
Daha kötüsüne şahit olmuştum.
<laughs> Chat şuranın haline bak.
Bak en solu göster.
Yok, belediyeye bir şey söylemiyorum.
En sol tarafı göster.
Şuraya mı?
Evet.
Orası temiz.
Bak canlarım benim, en azından denize dökülmesini engellemişler, öyle düşünün.
Evet.
Bak bu güzel bir şey yani.
I love my belediye.
Bu güzel bir şey. Bu yollar soralım. Kolay gelsin. Boyoz var mı? Simit vesaire. Tamam. Yokmuş simit boyoz.
Dur. Nerede bulabiliriz en yakın burada?
Hamur işi yok.
Ha tüh. Benim karnım.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Su alacak mı?
Yo, gideceğimiz yerden alırız.
Tamam. Kolay gelsin.
Bunları da böyle içeri bir yere park çakı ederiz.
Tamam. Aa, sende şey yok mu zincir?
Ama var var. Bağlayacağız işte, içeri bir yere bağlarız diyorum.
Tamam.
Bir boyoz bir meyve suyu al ya.
Bir boyoz bir meyve suyu.
Aynen. Dalgaya bak lan, öyle bir dalga yok. Ya hastir ya.
Maşallah ne büyük bir dalgaymış o. Oğlum yapmayın lan.
Bir de senin sesin daha çok çıkmış ya.
Ya vallahi utanıyorum. <laughs> Aynen.
Pazar yayını başlasın.
Çok gider mi ki?
İyi mi?
Selamünaleyküm.
Aha.
Aleykümselam.
Ghostladım.
Aha Ghost geldi.
Ne yapıyorsun aga?
Ne yapayım, siz ne yapıyorsunuz?
İyi sen ne yapıyorsun?
Kapıda bekliyorum diyen sen miydin?
İsim ne?
Efendim?
Kapıda bekliyorum diyen sen miydin?
Yok, benim internetim yok. Sizi tarif ettiler de buldum.
Allah Allah.
Harbi mi? Eyvallah,
<laughs>
Biz seninle zamanda Rainbow'da oynadık.
hoş geldin. Evet sevgili chat. Bostanlı Bit Pazarı'na hoş geldiniz.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Sarabilir yani.
Tanga var.
Aha.
Aynen. Merhaba, yayındayız.
İyi yayınlar. Şöyle kenara geçecek mi?
Eyvallah, sağ ol.
Uğra istiyorsa çakı falan var.
Harbi mi? Gel uğrayalım.
Bir bakalım.
Bizim aga gitti ama nereye gitti? Atatürk'ün devlet hazinesine bakışı. Böyle kitapları severim ben. Atatürk kitaplarını toplamayı seviyorum. Bundan geçerken de dedik ha, çakılar falan varmış güzel diye.
Çakılar var ya.
Bir şey diyeyim mi? Böyle bir şey lazım ya.
Sağ olun.
Güzelmiş güzel. Çarşınız pazar olsun.
Sağ olun.
Şuradaki şeyde
Kolay gelsin, hadi görüşürüz.
İyi
Sağ olasın
askeri
yayınlar size.
tekrardan.
işaretleden.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Bak rozetler falan var burada.
Aynen.
Güzel tezgah.
Aa, bir sürü.
Bisikletler güzelmiş ha. Tam da bisikletle geldik ya. Soralım mı fiyatını bunların? Kolay gelsin hocam.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bisikletlerin fiyatları ne kadar?
200 lira. Bakın pedalı çevirdiğimizde
Değil mi? Güzel bir şey ha.
Aa, <laughs> lan bayağı tatlı.
tekerlek döner, birebir aksam vardır bunda.
Ben kutulular açmadı beni. Ama bir 200 patlattım gibi şeye.
200'e kutusuz olandan olabilir aynen.
Pazarlıksız 200. Aynen. Hocam, senin kırmızı olanı aldım.
Tamam, hayırlısı olsun.
Teşekkür ettim. Onu bana bir şeye sarabilecek mi? Sağ olun. Ya hastir ya.
Maşallah ne büyük bir dalgaymış o.
Sağ olun oğlum. Bunu yalnız benim sırta atman lazım.
Bakalım tezgah dayı.
Zıpkın var, Jenga var.
Oyuncak araba ne güzel duruyor.
Hangisi?
Değişik duruyor ay. Ablam dursun.
Ha şu mu?
Aynen.
Güzel. Bu abimiz belli ki böyle bir dalgıç malgıç yapmış.
Aynen.
Zıpkını var, eşyaları var.
Arkada zıpkını.
Aynen. %100 al. Neyi diyor %100 al diye? Şunu mu? Lan evde Efes'inki var ya.
Yok ya, evde var, evde var.
%100 de şey var. İstanbul'da birisi hediye etmişti bana. Bir izleyicim hediye etmişti. O %100'ün parmağı var bende. Solda bir tane kadın var ya bak.
Hı.
O güzelmiş.
Kadın mı?
Kadın var bak solda.
Kuru kafalı.
Kuru kafalı kadın var bir tane.
Onu mu beğendin?
Şöyle atlasana. Bunlar ne baba? Faces of Nepal falan diyor.
Arkasını bir çevirsene.
Arka, ha, kartpostal tarzı.
Kartpostal tarzı.
Bak lensler falan var burada.
Evet. Çalışmıyordur muhtemelen ama güzel duruyor.
Çalışıyordur lan, niye çalışmasın? Ajda Pekkan Bang Bang 2 yabancı baba.
Küçük plaklar.
Kodak Magazine diyor, bilmem ne diyor. Güzel şeyler var. Sol tarafta çivi yazısıyla alakalı bir şey var. O ilginç.
Şunu beğendi chat. Evet.
Kolay gelsin. Şunlar figür mü?
Korkunç olduğu için.
Şu üçü. Şunlar. Ha, kolonya şişesi onlar. Ben de dedim figür falan mı acaba, öyle şeyleri görünce tam teşekkür ettim. Bak şu Sanyo eski kaset çalar muhabbeti.
O da hoş duruyor.
Güzel çalışıyorsa.
Taşlar da güzel duruyor.
Aynen. Aha. Ne haber?
Aha bir tane daha geldi.
Sen misin yerinizde durun diye? Hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Pardon.
Seni günlerdir Karşıyaka'ya çağırıyorum. Gelmiyorsun.
Aa sensin o. Harbi ha. Geldim oğlum işte.
Instagram'dan da yazdım.
Geldik işte. Ya Karşıyaka benim için ters kalıyor ya.
Valorant bıçağı var lan.
Hani nerede?
Gerçi 1,5 saatte geldik bisikletle buraya kadar.
Valorant bıçağı. Aa.
Fena değil yani. Yapıştırdık geldik.
Valorant bıçağı varmış.
Sizi arıyorum.
Baba gezi komplosu diye şey var, yakından çek onu. Pembe burada kitaplar var. Şu Legolar fena değil. Full aslında. Değil mi?
Ucu, yani bütün parçaları varsa olabilir de kesin eksik parça çıkar ya.
Varsa bütün parçaları. Eksik vardır, evet.
Roller coaster varmış bak.
Şu Batman fena değil.
Evet. O Batman mi?
Bak Sanji, Nami, Robin falan var. Onları yakınlaştırsan oraya.
Yakınlaştırıyorum hemen.
O One Piece şeyleri değil mi onlar?
Evet.
Değil mi? Nami alınabilir sadece göğüslerinden dolayı.
Evet olabilir.
<laughs> Şey mi alırız?
Hoş duruyor.
Sana ne sor, sen ne seversin bilemedim, sana Cesi aldım.
Baba bu ne?
Sana Jason.
Bu adam aynı ben ama. <laughs> Eyvallah aga, sağ ol. Şu bok böceklerinden vardı bizde. Benim eski köpek vardı, korkuyordum bunlardan.
Hı.
Valla. Tezgahta şey kırıldı. Şurada bak bir tanesi eksik. 6 tane vardı fincanlardan, bir tanesi yerde kırıldı.
Aa, yanlışlıkla mı düştü?
Yanlışlıkla ya.
Tüh. Nazar nazar. Olabildiğince güzel açı yakalamaya çalışıyoruz.
Zippolar var. Baba Göztepe'liyim ben.
<laughs> Sen
Allah Allah.
Birader Çamlıbeli'yiz amına koyayım, Karşıyaka mı tutacağız?
dün yenildik ama.
Allah Allah.
Biz çocukken orada Karşıyakalı olduğumuzu söylesek bıçaklarlardı bizi amına.
Net döverler yani her gün muhtemelen.
Yani.
Benim
Badass.
Şöyle Salma Hayek'li bir tane CD'nin olacak evde işte amına koyayım, duracak yani.
var bende ya, bir sürü var.
Ama işte kullanılmıyor artık.
Küçüklükten kalma tabii.
Sağdan gidelim. Bir şey diyeyim mi Remme, yakışır sana bir tane.
Aa, mermi kutusu.
Eve bir tane yakışır.
Neyleri? Yok onları getirmedim işte. Güzelmiş bak. Mermi kutuları kaç para?
200-250 bandına. Aha.
300.
250 alınır bu arada. Güzel, temiz de duruyor.
Temiz de duruyor. Şu da o paslı ama
O bir tık daha paslı. Ama hangisi daha güzel duruyor?
bence paslı olan daha güzel duruyor bu arada.
Bence de bir de 7.62 o.
Eski vibe'ı veriyor ya.
Değil mi?
Evet. Minimum 250 olur mu?
Bakalım ya, alan olmazsa döner bakarız.
Yok.
Tamam.
Suçu saz çalmak.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Hayırlı olsun REEMBEY.
Hayırlı olsun. Ulan gene bir şey almayacağız dedik.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Al diyeceği şeyler şu biralı bardak takımı güzel.
200'e de indirir.
Bence net indirirdi de.
İndirirdi de bir dolaşıp gelseydik o 500 lira
Aynen.
Bunlar güzel.
ikisine verecek ya. Belli olmuyor ki ama ya.
Hayatta eve götüremem ama. Bir şey diyeyim mi? Aleyna çok sever. Direkt ver.
Biliyorum biliyorum.
Direkt ver. Abi bize bunları sar o zaman.
İran yapımı onlar.
Harbi mi? REEMBEY bardak setimiz oldu.
Ben sizi
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Ben
zararlı mı çıkarttım?
bilemedim.
Kaç kişi sordu? 350'den aşağı vermedim.
Bizi sevdin abi vallahi, sağ olasın.
Sen bizi bir sevdin mi?
Onunla bisikletle geldik, bakalım bir şekilde gideceğiz.
Alo.
Teşekkür ettik. Oo, ürünler fena. Şapka mapka güzelmiş ha bak.
Şöyle.
Hı, güzel. Bak yanı falan da güzel ha.
Aynen. Evet evet. Güzel boyanmış.
Vallahi. Hı, güzel ha.
Şöyleli.
Vay arkadaş. Bak şurada şey var. Viski koymalık ne deniyor lan bunlara şuna?
Matara matara.
Ha, matara var. Güzelmiş bak bu.
Ama onun şeyleri var.
Kanka 750-800 bin diyorlar ya. Kaç dedi ona?
Matarayı mı alacağım?
200 dedi.
Pahalı.
Pahalı.
100'e verir.
Pahalı, boş ver.
Söyle 100'e verir. Oha. Baba çok fena.
Buralar
Tabak fena.
Orada
şey gibi ama. Burası girer gibi.
Pahalı gibi.
bu baya.
Kanka bu neymiş ya?
Bak dedim, gördün mü?
Baba bu neymiş ya?
Oo.
Bunu Burhi abi aldın mı?
Oha.
Neymiş baba bu?
Oğlum Burhan abiye de benziyor lan.
Bu çok iyi ya.
Baksana chat.
Bunun fiyatını bir soralım. Aa, okuduk az önce.
Evet.
950. Ama o kadar paramız yok.
Çok pahalı ya.
We don't have that money man. Ama bunu yemin ediyorum
Bir de bunu alsan
Çok
Burhi
evde yemek yiyemezsin.
güzelmiş.
abi alırdık. Bu çok iyiydi.
Evet.
Yemek zaten yemezsin abi bunda.
Evet.
Ben yerim bu arada.
Param olsa alırdım. İyiydi.
Evet.
Güzeldi.
Şurada muştalar var. Akılda kalan parçalardan bir tanesi olacak.
Bakalım.
Yapacak bir şey yok.
Let's go. Ha şu anahtarlık.
Anahtarlık.
Güzelmiş.
Aa, matara var. Matarayı gördün mü?
Matara var, atnalı var.
Bak şunlar ne ya?
Aynen. Oha cami var lan. Lego'dan cami var.
Aha, Lego'dan cami ilk defa görüyorum bu arada.
What up, sir?
Oo baya.
Ama güzelmiş mi? Aa, bir tane daha Ghost geldi.
Aha. Merhaba.
Baba hoş geldin.
Motorcu Ghost geldi.
Tamam Onu buluruz ya.
Devam. <laughs> Gitgide toplanıyoruz.
Devam edelim.
Kartopu. Aha.
Allah Allah, ne oluyor oğlum biz?
Sertaşaklar. Aha. Damn baba şeyle gelmiş. Şavkat Rahmanov hoodiesiyle gelmiş.
Buraya abi geldi. Buraya abi geldi.
Güzel. Ne yapıyorsun aga?
<laughs> Chat Buraya abi geldi.
İyi vallahi ya. Tamam.
Nasılsınız? Geldik ya. Yayındayız gene.
Merhaba.
Merhaba.
Ama ajan gibi nasıl buldum? Hayır.
Abi muhteşemsin vallahi. Yanında mı onlar?
Evet, arabada hemen arabadan alıp geliyorum.
Girersiniz baba ya.
Gireriz baba.
Aha.
Abla.
Zaten bir tanesiydi.
Sen çok teşekkür ederim.
Diğeri üstünde zaten. Rica ederim.
Vallahi yani aylardır Kanada'ya gittim geldim.
Vallahi.
Evet.
Dedim gideceğim dedim. O vakit gelemedim. Sonra bir ben uyudum.
Evet. Uyudu.
Ben geceleri çalışıyorum ya. Öyle bir kaldı. Vallahi çok teşekkür ederiz.
Olsun, sonunda ulaştırdım. Bir şekilde ulaştırırdım artık.
Vallahi aynen, aynen. Çok çok teşekkürler.
Vallahi bu abla gibisini de bulamayız. Helal olsun abla.
Aynen.
Kolay gelsin hepinize.
Ablanın Instagram'ı var.
Var. İkinci el İzmir'im yazıyla.
İkinci el İzmir'im diye baksınlar.
Abi.
Tanesi 1500 lira, 2500.
Birader şu küfür etme işini çözmem lazım benim.
1500, 2500, 5000 arası değişiyor bunlar diye biliyorum.
Çok bağırarak küfür ettim Dem Bey ya.
Motorlar da 1500 lira herhalde.
Uyarsana beni.
Arabalar
Sessiz ol.
Şuradaki şey inanılmazmış ya.
Ney, hangisi?
Uçak kanka, şuradaki uçak inanılmazmış yani.
Ortadaki uçak. Ne kadardır ki fiyatı?
Bilmiyorum. 2500 5000 falan ya.
Şu.
Tam steampunk bir şapka yani. REEMBEY, şu şapkayı yakından çeker misin rica etsem?
O neymiş lan? Çok özür dilerim.
Yapacağım bunun altına cosplay yapacaksın. Steampunk bir şapka, steampunk bir şey. Nereden de acaba bunlar ya?
Böyle bir şey.
Oğlum ne güzelmiş ha. Şu lamba şey de güzelmiş. Tam steampunk yani, güzel. Şey olarak iyi. Altına bir tane de gözlük takacaksın. Bunu da bir düşün.
Ha, ne ekran kartı lan o? GT kaç? Chat?
GTX 275.
275 mi?
Çok eski ya valla.
Oğlum o ne öyle?
Ne? Tabii 275 bayağı eski lan.
Çok eski. Aşırı eski.
Eski olduğu için ben de düşürdüm fiyatını, 200 liraya vereceğim abi.
200 lira. Sırf koleksiyonluk aynen saklanır yani.
Onu sırf saklayacak adam alır ya. Hayatta kullanılmaz o da saklayacak adam alır.
Kullanmadan ziyade.
Saklamaya gerek var mı?
Çok tatlı duruyor.
Evet güzelmiş. Eskiye bir de öyle önemi olur yani.
Güzel duruyor.
Ya hayatta kullanılmaz o.
Ha, öyle mi? Hani abi tarihi eser olacaksa ben satmayayım onu.
En az o 10-20 senelik. Aynen şey, tarihi eser olma yolunda
<laughs>
Hani
ilerliyor yani.
Aynen.
2-3 ay sonra daha yüksek para yapar mı onu söyle bana.
Bir şey değil mi? Yapar bu arada.
Yapar.
Ama kutusu mutusu cartı var mı?
Benim oğlanın şeyi.
Hmm.
O kendi şeyini büyüttü.
Kaç yaşında?
36 yaşında.
Yani o en az 20 senelik vardır o. O 15 senelik falan var mıdır bu?
GTA 5 oynarken.
Oğlan 36 yaşında.
275 diyor. Bundan 13 sene önce falan 600 serisi çıktı.
Var herhalde.
Şunlar da çok ya. İş aletleri.
İş aletleri.
Ha bak kepçe mepçe var. Şu Sabiha Gökçen şeyini yakından alsana.
O güzelmiş ha. Ne dediniz chat? Bayan. İlk bayan savaş pilotu.
Şurada bir Rolex var.
Hah. Bak şey var.
Şurada da bak.
Teleskop seti var.
Şu matara mı? Ne o?
Hangisini diyorsun?
Şu yuvarlak büyük şey.
Şu mu?
Yani
Bilmiyorum, o bence tepsi gibi bir şeydir ya.
yemek şeyi mi ki? Yemek taşıma şeyi mi?
Olabilir. Tablolar da güzelmiş. Şurada kadın var bir tane, o güzelmiş bak.
Aradan göstermeye çalışıyorum da.
Vay sen. Evet, gaz maskesi var. Şunu çeksene. Saint Martinus'un hikayesini anlatan bir
Bildiğim bir şey.
bildiğim bir şey. Çipi var.
Göstermeye çalışıyorum.
Türk subay kılıcı var. Hançer var. Poker çip. Harbi çipler var.
Böyle bir şey.
Aga biz de kaçak o zaman.
Çalacak. Kaçalım.
Sağ olun geldiğiniz için. Ghostlarımız müthiş insanlar ya. Vallahi billahi müthiş insanlar.
Çok tatlı insanlar valla.
O adam dünyanın en karizmatik adamı mesela. Şavkat Rahmanoviç'li.
Şavkat Rahmanov.
Vallahi.